Selam arkadaşlar. Saliha'nın El Lezzeti YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size sacda kuzu kavurma yapacağız inşallah. Öncelikle yağlarımızı doğrayıp sacımıza atacağız. Yağlarımızı eritiyoruz. Etlerimizi kuşbaşı şeklinde doğruyoruz yağımız erirken. Yağlarımız eridi. Bu kalan kısımlarını alıyoruz içinden. Etimizi boşaltıyoruz. Etimiz iyice suyunu bıraktı. Suyunu çekene kadar kavuracağız. Bayağı etlerimiz olmaya başladı. Evet arkadaşlar, etimiz çok güzel kavruldu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi tuzunu vereceğiz etimizi. Biraz da tuzuyla döndüreceğiz. Tuz miktarını siz nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlarsınız.
Birazcık da tuzuyla döndüreceğim. Kavurmamız pişti. Çok da güzel oldu. Şöyle değil. Evet arkadaşlar. Pilavlarınızın yanında artık bu şekilde nasıl istiyorsanız afiyet olsun.